İnanılmaz alanlar ve inanılmaz standlar yapılmış burada. İşte onların belki en görkemlilerinden bir tanesi. Yani sadece böyle koltuk dizaynı vesaire açısından düşünmeyin. Böyle tümden bir odanın size verebileceği bütün ferahlığı, bütün o gösterişi size aktarabilir. Zebrano'dayız ve burada uluslararası satış danışmanı Behçet Şahin sağ olsun bizi ağırlıyor. Behçet Bey, teşekkür ediyoruz. İnanılmaz keyifli olmuş, böyle kafamı nereye çevirsem içinden çıkamayasım geliyor. Bir bize <laughs> fuarı özetleyin. Mesela buradaki ürünler ben pek anlatamadım ama bütün oda dizaynı demek ne demek?
Zebrano Mobilya olarak sadece mobilya satışı yapmamakla birlikte bu görmüş olduğunuz burayı bir örnek olarak gösterebiliriz. Anahtar teslim otel, villa, rezidans gibi projeler yapıyoruz biz. Burada anahtar teslimden kastımız burada görmüş olduğunuz bu odada A'dan Z'ye her şeyin uygulamasına kadar yapıyoruz. 3 boyutlu çizim yaptıktan sonra bunun uygulamasını yaparak misafirlerimize hizmet veriyoruz.
Genişlik, zenginlik, ferahlık bütün bu alanlarda görülüyor. Tıpkı zaten böyle şey gibi yapmışsınız. Hani işte bir konut yapılır, onun böyle şey demo odaları olur ya, onu böyle andırır bir havada. Biz böyle turumuzda da devam edelim. Sadece o alanla sınırlı değil.
Buyurun.
Nasıl geçiyor fuar? Şöyle de bir yatak odası örneği önünde.
Fuar çok yoğun ve çok güzel geçiyor.
Onu da anlatın bize.
Dünyanın dört bir tarafından misafirlerimiz geliyor, bayilerimiz geliyor, yeni bayi adaylarımız geliyor. Burada Amerika'dan Afrika'ya, Afrika'dan Avrupa'ya kadar her tarafa hizmet vermekle birlikte çok başarılı görüşmeler yapıyoruz. Yeni otel projeleri görüşmeleri yapıyoruz. Çok memnunuz bu fuardan.
Gerçekten memnun olunmayacak gibi de değil. Özellikle ürün konsepti çok ciddi bir şekilde kendisini gösteriyor. Yani böyle biz böyle biraz da yorulduk Naim'le, böyle girip yatasımız var açıkçası, o <laughs> hissi verdi. Hemen böyle karşı tarafta da yine farklı bir ambiyansı bize gösteren bir alandayız.
Aynen.
Böyle gördüğünüz gibi yine ne diyoruz mesela, ürünün bir model ismi var mı?
Şöyle Elzium ürün gruplarındayız şu anda. Onun kategorisindeyiz. Burası Elzium yatak odası. Zebrano Mobilya kalitesiyle, kullandığı ham maddeyle, profesyonel ekibiyle dört dörtlük bu şekilde ürünler tasarlayarak misafirlere hizmet veriyoruz.
Biz göreve hazırız, üretime de hazırız, her şeye de hazırız.
Biz göreve hazırız. Aynen. Aynen efendim.
2022 Zebrano hedefleri.
2022 Zebrano hedefleri tabii ki zorlu korona sürecinden sonra hiç durmaksızın bütün ekibimiz müthiş mücadele vererek dünyanın dört bir yanına hizmet veriyor. Yeni otel projelerimiz var. Yeni mağaza açılışlarımız var. Çok yakında çok daha güzel işler başararak Türkiye'yi en iyi şekilde temsil ediyoruz.
Biz bu yolculuğunuzda bize de küçük bir yer açtığınız için çok çok teşekkür ederim Behçet Bey.
Etmeye de devam edeceğiz. Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Çok memnun oldum.
İnanılmaz keyifli yerler. Biz turumuzu sürdüreceğiz Naim'le ama gördüğünüz alanlarda muhteşem. Her şey en ince planla. Bizim yayıncılıkta da öyledir. 24 saatin her dakikası planlanır. Başarı oradan gelir. Ama işte bu tip alanların koordinasyonunda da her milimi planlarsanız böyle muhteşem işler çıkıyor. Biz geziyi sürdürüyoruz.
Kesinlikle.
Çok sağ olun Behçet Bey.
Teşekkürler. Sağ olun.